Bugün gerçek hayatta dört yüz elli altı kişilik dev Squid Game yarışmasını başlattım. O, o zaman hadi başlayalım adamım. Let's go. Oyuncular hepiniz hoş geldiniz. Hiç sorgulamayın, burası tamamen güvenli. Bir ses mi var? Ananı avlanı patlıyor, kaç. Tamam tamam, şakadı. Abicim beni şakana sik. Of abicim senin ben vay. E, neden yüzünüzü gizliyorsunuz? PlayStation postası ondan. Abicim saçma saçma sorular sormayın lütfen. Yüzünüzü gösterir misiniz? Al gösterin. Al yüzüm, ne var? Aa Efe abi sen misin? Yok e benim. Ee, ilk oyuna doğru ilerleyin. Gelin benimle. Geliyoruz abi. Bu da fotoğraf çekelim. Kardeşim o el hareketini bana yap. Evet, ilk oyuna doğru ilerleyelim. İlk oyunumuz yeşil ışık kırmızı ışık. Abi biz bu oyunu oynadık. Senin ananı avradın. Oyun başlasın. Dur şarkıyı da düzgün başladım.
Gece
Domates biber pa... Yanlış şarkı. Sonra bu da değil. Ha bu. Ananı sik. Abi patron izliyor. Aa patron ne yapıyorsun kardeşim? Şimdi ikinci oyuna doğru ilerleyelim. Gelin ben. İlk oyunumuz yeşil. Ye, ilk oyunumuz, ikinci oyunumuz Dalgona. Kardeşim sen şunu al. Al şunu. Attı, attı kardeşim şunu çakma. Rahat geçeceğiz. Eyvallah abi. Abi yanlışlıkla kırdım. Senin ben kafa sı cam köprü oyununa başlıyorum. Buradan karşıya geçeceksiniz.
Abi geçemedim. Seni. Su ve sonra ikiniz kaldığınız için oyunum oyunumuzun ismi olan Squid Game oynayacaksınız. Yani kalama oyunu. Ben seni ödeyeceğim. Ben seni ödeyeceğim. Sen beni ödeyemezsin. Ben öderim. Aa, onu. Abi parayı verecek misin? Peki kardeşim. Al kardeşim. Tebrikler, dört yüz elli altı milyon won'u siz kazandınız. Yuppi! Bu, bu, bu parayla ne yapmayı planlıyorsunuz? Annemiz... Aa! Siz de bir dahaki Squid Game yarışmama katılmak istiyorsanız ne yapmanız gereken ne biliyorsunuz. Görüşürüz.